Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere Jungle'da Evelynn oynayacağım. Yanlış duymadınız, Jungle'da gerçekten çok istenen picklerden bir tanesi. Yeni itemlerle birlikte Evelynn'i çekmemiştik. Ben de size Evelynn çekeyim dedim. Bakalım Evelynn nasıl olacak, beğenecek misiniz? Yanımda da Garen dans ediyor. Hemen şöyle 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 girdiğim ürünleri şu an ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Bakalım bizi neler bekliyor.
Sahiplenmek değil, vazgeçebilmek seni yüceltir.
Evet arkadaşlar, Evelynn'de yapmamız gereken şey altıya kadar full orman clear dönmek. Lee Sin var karşımızda, Zed var, istemediğimiz iki pick var. Bunlara karşı neler yapacağız göreceğiz. Yeni bu arada mikrofonumu hala tam olarak kullanamıyorum. Şöyle yapalım. Başladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Elo Gold bir, Gold ikiler falan var full. Baktım. Bakalım nasıl olacak derken arkadaşlar Evelynn'de skill'lerinden biraz bahsedelim. Arkadaşlar Q'nu değirirseniz Q'nuzu üç defa daha böyle vuruyorsunuz. Değiremezseniz de vuruyorsunuz ama değiremezseniz bekleme süresi uzuyor. Yani bir minyona ya şampiyona veya yaratığa değirdiğiniz zaman bekleme süresi azalıyor. W'nuz arkadaşlar ilk başta böyle bir kalp gönderiyor. Gördüğünüz gibi kalbi gönderdi arkadaşlar. O kalbe vurduğunuz zaman mananız geri yenileniyor ve adama fazladan damage vuruyorsunuz ve kışkırtıyorsunuz. Yani Ahri öpücüğü gibi düşünün. Kendinize doğru çekiyorsunuz. E'niz de arkadaşlar normal vuruş olarak tetikleniyor. Lich Bane'le çalışabiliyor. Hemen şöyle şuraya ittik bakın. Gördüğünüz gibi orman dönmenin kralı hızlı dönüyor. Canı inmeden dönüyor. Sadece bir red falan giderken keserken canı gidiyor. Bakın şöyle tık tık vurabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada büyü bedellerini göster niye kapalı? Şunu açık unutmayı unutmayın arkadaşlar. Bu önemli bir özelliktir bu arada. Büyü bedellerini göster. Hemen buraya da girdim. W attıktan sonra arkadaşlar dolmadan vurursanız sadece slow yer adam. Ekstra damage veya mana iadesi alamazsınız. O yüzden doldurunca vuruyorsunuz. Hemen devam ediyoruz. Orman. Tüm orman clearlayacağız. Benim de yapmamız gereken bu arkadaşlar. Şimdi buraya gireceğim. Ee, Lee Sin'in size anlatırken nereden başladığını görmedim ama büyük ihtimal red başlamıştır. Yani o şu an Blue'sundadır. Lee Sin full orman clear atmayı sevmeyen bir char. Full orman clear atmıyordur ya da bizim Blue'yu basmış olabilir. Midimizde Kassadin olduğu için Z V C Kassadin büyük ihtimal çok geriye oynayacak derken Kassadin ilk kanı aldı. Bayağı iyi bir haber bu. Şurayı da aldık. Hemen Blue'umuz gitmemişse mutluyum. Güzel gitmemiş. Sıkıntı yok. Hemen Blue'umuza da W'yu koyuyoruz. Şöyle şuna da vuralım. Rahat bir şekilde erken oyunda rahat orman dönmeniz lazım. altı level'a kadar rahat döneceksiniz. Sonrası oyun zaten e, altı level'dan sonra başlıyor Evelynn için. Buna stun atarsak direkt kalkanı gidiyor e, Scuttle'ın. O yüzden hiç böyle normal vurmakla uğraşmayın. Direkt stun atın. Stun attığınız zaman stun atan şampiyonlar artık Scuttle'ı daha hızlı alıyor. Gördüğünüz gibi hemen Scuttle'ı da aldık. Karşı jungle Lee Sin. Karşı bot lane Ashe, Nidalee falan böyle değişik değişik pickler almışlar. Karşı top lane, ben severim top lane'i. Neden? Kesmesi çok kolay oluyor. Sürekli ona gidiyoruz. Şimdi çarpım da var. Buna çarp bırakacağım. Bir an önce beş çarp tamamlamak istiyorum. Ve bu arada dört level hızlıca olduk. Full orman döndük gördüğünüz gibi. Mid'e gidelim.
Kassadin'in agresif oynarsa kesebiliriz onu ama Lee Sin'e de dikkat etmesi lazım. Lee Sin çünkü gelirse. Oo, Lee Sin ölecek gibi Zed'e ama Zed'in flash'ı yoksa öldürdük. Hemen ben bu arada ring dizilimi arkadaşlar sizinkilerden değişik giriyorum. Genelde yıldırım oynuyorlar. Benim build de bir değişik. Bu arada farmlarını da çaldık Kassadin'lerden. Şunu yardım edelim. Push'ta push'a yardım etmek istiyorum derken onu da kaçırdı. İnanılmaz. Hemen şurayı gördüğünüz gibi push diyoruz. Tak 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 diye. Push'a yardım etmek çok önemli. Takımımıza derken Nidalee geldi. Nidalee'ye W attım. Nidalee'yi keseriz. Güzel. Nidalee hemen çıktı. Buradan da Karasat yükü aldık. Sıkıntı yok. Ne yapıyor ben anlamadım. Bu, kesemeyeceğiz zaten. Aha. Belki orada ölür derdim de. Şimdi buraya Zed gelecek, o sıkıntı. Şöyle şöyle döndük de. Ee, gerçekten Zed'in gelmesi hiç iyi olmadı. Ben de öleceğim galiba. Evet. Niye devam ediyoruz ki? Ben de bilmiyorum arkadaşlar. Normalde devam etmem gerek. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Gece tırpanına gidiyoruz. Bildiğiniz gibi gece tırpanını aldıktan sonra altı level'da direkt görünmezken G E yapacağız ve hepsi ölecek. Hemen orman dönmeye geçelim. Evet arkadaşlar, orman dönmeye devam ediyoruz gördüğünüz gibi. Full orman clear'a tekrar devam edeceğiz. Top lane'e gidip kesebilirim. Yani farkındaysanız hala altı olmadım. Hani altı olmadan bir yere bir şey yapmak biraz saçma. Biraz da oyun zorlaştı. Öldüğümüz güzel oldu. Çünkü kolay biten oyunları Evelynn'le sevmiyorum. Top'a hemen yürüyeceğim. Vayne altı olmazsa çok kolay bir kill olacaktır bizim için. T P almış. Flash'ı vardır büyük ihtimal. Garen geliyorum Garen'cim.
E şimdi sen nane yemedin mi?
Hemen gördüğünüz gibi altı oldu ama kalp bıraktık. Bu kalp zaten en kanser skill'lerden bir tanesi. Kill'i saldım madem dedi. Yani W attığınız zaman adam sizden kaçamıyor. Direkt stun atabiliyorsunuz. Stun attığınız adamın da kaçma şansı zaten. Özellikle Vayne gibi kırılgan bir içerisi olmuyor ve R'miz, en önemli skillimiz açıldı arkadaşlar. En önemli skillimiz artık görünmeziz.
<laughs> Yeah boy.
altı level'dan sonra Evelynn görünmez. Ve ultisi e, işaretlendiğinde hedeflere tek atmıyor. Yanlış bilmeyin. Herkes tek atıyor gibi zannediyor ama ultisi işaretlediği zaman e, daha fazla hasar vuruyor. Bakın orada yazıyor zaten yüzde otuz canın altındaki hedeflere dört yüz vurur. Yani o işaret olayı aslında millet düşünüyor ki aa işaretledi tek atacağım. Hayır arkadaşlar, tek atacağınız anlamına gelmiyor. Daha fazla hasar vuracaksınız. Kassadin baitlerse burada görünmeziz. Asıl oyun bu dakikadan sonra başlıyor arkadaşlar Evelynn için. Şimdi ooo Kassadin kesti bile. Buradan çarpı attık. Geriye doğru ulti arkadaşlar ve ultimiz böyle götürüyor. Gördüğünüz gibi geriye doğru ulti atıp Q atmak için menzile girdim. Çok rahat bir şekilde kill aldım. Bota da gidip botta da kill almak istiyorum ama devam ederler mi bilmiyorum. Hemen koşuyorum. Bekleyin ulan beni, bekleyin derken geri kaçıyor galiba. Tamam güzel. Eşi, eşe girmem lazım. Eşe girmek için de W atacağım. W attım ama biraz yani kötü, yapacak bir şey yok yani, gelmiyorlar o yüzden. Bizimkiler de baitleyemedi. Karşı takım çok güçsüz bizimkilere göre. Tamam yardım ettim kardeşim. Al farmları, almayacağım canım benim. Almayacağım farmları. Hemen top side'e gidiyorum. Gece tırpanının itemlarını da aldık bu arada. Az kaldı. Gece tırpanı bitince tek şov izleyeceksiniz. Bu arada Evelynn'de benim şu an yaptığım yanlış. Ultimiz gelene kadar gank gezmemiz lazım. Yani Evelynn'de yapmamız gereken şey şu. Ultimiz yok. Ne yapacağız? Orman döneceğiz. Ultimiz geldi. Bir tane lane'i direkt gidip öldürebiliriz. Mesela.
Ultisizken çünkü hasarımız çok az çıkıyor yani bildiğiniz üzere. Mesela şu adamı şu an keserim tabi. Normalde ultiniz yokken bu adamın canı yarımdan fazlayken kesmekte bayağı zorlanırsınız diye düşünüyorum. Nerede? Lee Sin neredesin? Canım benim. Burada arkadaşlar galiba Lee Sin diyecektim ve yokmuş. Pushlamayacağım, lane'i bizim Garen alsın istiyorum. Hemen şöyle bir tane daha Q atayım derken. Q'yu değirmek önemli. Değirdiğiniz sürece sıkıntı yok ama değirmediğiniz sürece çok bekleme süresi geliyor. Arkadaşlar orman dönmeye devam ediyoruz. Güzel bir performans. Güzel gidiyoruz ya. Ben size söyleyeyim. Şu an için Evelynn için nur nimet arkadaşlar. Yani hiç ölmemiş olması, sürekli iki kill almış olması, early game'de üç kill almış olması nur nimet arkadaşlar. Bunu söyleyeyim ben size. Ama bu arada mid lane falan da hero'ları da çekeceğim arkadaşlar. İstiyorsunuz mid lane Zed çekmeyi düşünüyorum. Jungle'da başka hero'lar hepsini çekeceğim. Artık evrensel çekeceğiz. Ama tabii ki de daha çok ne çekeceğiz arkadaşlar? Bildiğiniz üzere daha çok top lane çekeceğiz. Çünkü ben size kendimi top lane olarak tanıttım. Top lane isteyen kardeşlerimize yalnız bırakmayacağım. Bu arada arkadaşlar sizin için bu kadar video çekiyorum. Bir like'ı, bir yorumu bana çok görmezsiniz diye umarım. Videoyu şu an durdurup like, yorumu attınız diye düşünüyorum ben. Adamsınız atanlar, seviliyorsunuz. Deyip de hemen orman dönmemize geçiyoruz. Buralar biraz sıkıcı. Gördüğünüz gibi ormanı tekrar alıyoruz. Bu arada çarpımız da geldi. Güzel oldu. Tapta bu arada Lee Sin, hemen adama işaret atalım bizim çocuğa. Ben geliyorum. Kaslarına yardım edeceğim burada. Zed oradan devam eder mi? Zed'i yakalayacak. Bu arada Zed R M atsa kesemez mi ya? Niye kaçıyor anlamadım. Tamam tamam kasayım ben gelirim. Sen bırak onu. Kaslarını zaten bıraktım. Ben buradan Zed geçerse burada hala duruyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Zed'i yakaladık. Hemen ultiyi patlattım. Hemen ölür şu an. Gerek yok ama. Hop tak tak iki tane de böyle vurduk. Şimdi tapa koşuyorum arkadaşlar. Görünmezliğim O P. Adam nerede olduğumu bilmiyor. Şu an bunlar da beni görmüyor ama Lee Sin burada pusuyor olabilir. O yüzden dikkat etmem lazım şuraya. Şurada diye umuyorum. Görünmedik şu an. Çünkü görünsek üzerimizde ünlem çıkıyor. Burada bekliyorum. Garen arıyor. Garen'cim yok mu bu adam burada? Adam gitmiş galiba. T P atarsa direkt keserim ama T P de atmıyor. Sıkıntı yok. Ben burada base basayım. Adam gitti. Garen de burayı push diyecek. Adam buraya T P atacak hali de yok. O yüzden base batıyorum. Gece tırpanımız bitti. Şimdi bizim için oyun başlıyor arkadaşlar. Hemen bot lane'e koşuyorum. Ultim varken dediğim gibi lane'leri buzlayabilirsiniz. Gidip direkt kesebilirsiniz. Yapmamız gereken tüm kombomuzu atıp R'ye bastığımız an yani Ashe de Nidalee de çok rahat ölecektir. Oo, Nidalee galiba mızrak tutturdu. Sete geliyor, işaret attım. Bekle beni. Geliyorum Set'cim. Arkadaşlar gördüğümüz gibi görünmez sinsi sinsi yürümeye devam eden bir çarız. Şurada görüş totemi yoksa çok rahat bir gank atacağım. Şurada bile yok aslında. Burada olduğunu hiç düşünmüyorum görüş toteminin ama.
Nidalee buradaydı. Arka tarafa geçmiş. Ben de eşi keseceğim ve göründük. Eşe W attık arkadaşlar. Eşe Allah rahmet eylesin diyelim. Gördüğünüz gibi ama ilk Q'yu kaçırınca olmuyor güzel dediğim gibi. Hemen gördüğünüz gibi ultiyi vurdum. Sıkıntı yok. Yapacak bir şey yok zaten. Kaçırdım ilk Q'ları. Önemli değil çok. Hemen şuradan Nidalee'yi öldürmeye gidiyorum. Gördüğünüz gibi görünmeden. Onu da hemen şey öldürdü. Hemen W'yu bıraktım. Ah be. Bize atmasa onu da keserdik derken Lucian orayı kesemedi. Yok. Ben Nidalee'yi kesmek için flash attım. Bizim çocuk da üzerine koştu. O da mı flash attı? Evet, o da flash attı. Atmasına gerek yok da sıkıntı yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi görünmez bir şekilde her şeyi de alabilip yapabiliyorsunuz. Drake'e başladım. Bizim takımdan da bir yardım bekliyorum açıkçası. Hemen koşuyoruz. Ultim yok gördüğünüz gibi. Aha burada geldim. Lee Sin de ultisi yok. Lee Sin onu kesemez. Ne yapıyor Lee Sin? Kaçtı buradan.
Nope.
Bana değdi ah be. Değmese güzeldi. Hemen bakın. Bot lane'de fight var. Görünmez bir şekilde koşmaya devam ediyorum. Gece tırpanı da var. Ee, orada öldüler ama burada görüş totemi olmaması işimize gelecek. Eşi direkt dolanıp keseceğim. Eş böyle direkt kucağıma doğru geliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kafayı atacaktır bize. Hemen onu da slowlayacağım. Hemen gördüğünüz gibi onu da çok rahat kestik arkadaşlar. Görünmezlik böyle kullanılmalı Evelynn oynarken. Yani yapmanız gereken şey bu. Hemen böyle sağa sol şöyle keselim şunları da hızlıca. İtilmesi gereken bir lane. Hemen base basıyorum. Neden? Ayakkabıyı bitirmem lazım derken yetişebilir miyiz? Yok. Ayakkabıyı bitireceğiz. Üstüne alacağımız item de çok önemli. Ayakkabıyı hemen bitirdik arkadaşlar. Üstüne Lich Bane gideceğim. Yani Lich Bane'i aldıktan sonra zaten maç bitecek. Hemen Lich Bane'in pırıltısını da alıyorum. E ile fazla vurabilmek için. Girip Q'yu basıp E'yi vurup artık Q'nun iki tanesini de patlatıp ulti ile çıkabilirsiniz. Artık kolay gelsin bu maçta karşı takıma. Çünkü maç bitti arkadaşlar tam anlamıyla. Tapta Lee Sin görüyorsunuz. Hemen red'i aldım. O yüzden Evelynn'de adamın tersine doğru dönmeniz lazım ormana. Hemen red'i aldık. Lee Sin'i arıyorlar. Ben geliyorum Garencim oraya. Bana getirir misin? Getirir misin Garencim? Geldim. Canım benim. Çok teşekkür ederim. Böyle Garen gibi adamları sevin arkadaşlar. Takımına yardım etmeyi seven iyi adamları sevin. Bu arada Kassadin neyi oldu ya? Nidalee'ye mi öldüler? Evet. Zed de buraya geldi. Ben de Zed'i arkalayacağım. Bizim çocuğa girecektir Zed diye düşünüyorum. Evet, W'sunu harcadı ama girmiyor. Dive atabilir miyim? Yani Reis'i var. Hiç dive atmak istemiyorum. O yüzden bütün ormanları clearlamaya çalışacağım. Bota gideceğim arkadaşlar. Botta görüş totemi var mı yok mu bilmiyorum ama şöyle şuradan bir gidersem eşi yakalayacağımı düşünüyorum. Set belli etmese geldiğimi. Yani set belli etti biraz ama yapacak bir şey yok. Yine keserim diye düşünüyorum ultisi yoksa. Arkadaşlar evet, ultiyle de direkt çıktık gördüğünüz gibi. Çok kolay bir şekilde. Yani ultisi çok O P. Gerçekten girdiği her alandan çıkabiliyor ve pasifi de çok O P. Can yeniliyor böyle ultisindeyken. Şöyle dodge'layalım. Dodge'lamayı unutmayın. Bunlar dodge'lar önemli. Dodge'lamazsanız araya gidersiniz söyleyeyim. Lee Sin'in özellikle skill'lerinden bir tanesi yediğiniz zaman tehlikedir ultiniz yoksa. Geliyorum oraya ama bizimkiler girmiyor. Neyse biz orman dönelim.
Karşı takım korkuyor biz oradayız diye. yedi bir olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kolayca yani hiçbir şey yapmadan. Yani şimdi diyeceksiniz ki abi yedi bir olduk hiçbir şey yapmadan. E zaten Char'da hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Char e, T R serverında özellikle çok win rate yüksek bir char. Neden derseniz şöyle, çünkü T R serverında kimse görüş totemi kullanmıyor. Bota on seferdir gank attım. Onun da da görüş totemi kullanmadı. Yani gerçekten elo kasmanıza yarayacak da bir char. Gel early game'de sadece totonuzu iyi korumanız lazım. O kadar basit. Hemen koşuyorum. Şuraya Yampiri'ye gireceğim. Bakalım Yampiri burada mı? Burada. Bana atacak omuza. Atsın, sorun yok. Bana yardım kaslarım. Beni kapayacaklar. Kasların yardım. Tamam. Görüş totemi burada kestiğimiz iyi oldu. Ultim yok. Ultim olmadığı zamanlar ne yapıyorduk arkadaşlar? Agresif oynamıyorduk. Dolaşacağız. Ultimiz yok. Yani agresif oynayamayız. Hemen tapa koşuyorum. Geliyor attık bizim çocuğa. Ölme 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 ölme. Garencim ölme. Çok güzel. Kaslarını dışarıda. Hemen gördüğünüz gibi haritadan sildik zaten adamı. Ya bu kadar kolay olacağını düşünmüyordunuz bence kill almanın ama bu kadar kolay. Ben şuradan yakalayacağım. Kasların ne yapıyor? O da buradan gelmek istiyor galiba. Arkadaşlar selamünaleyküm dedim. Gördüğünüz gibi hemen tekledik. Flash'ımız var zaten. R'm de vardı. Gerek bile kalmadı. Ya alameti bakın, pasifimiz de canı hızlı doldurtuyor gördüğünüz gibi belli bir seviyesini. Çok güzel bence. Hemen koşuyoruz. Şuraya bakacağım ama kimse yok burada. Ben de şunları keseyim. Aa, Kasayın geliyor. Neyse çalalım arkadaşlar. İkinci E fırlıyorum. Çünkü ben W'yu çok gördüğünüz gibi çok kullanmayı sevmiyorum. Yani direkt Q ile girip E atıp tekliyorum diş beyinden sonra. O yüzden W'yu çok kullanmadığım için gerek kalmıyor, hemen koşuyorum. Burada Z var. Kastellin'e de yardımlarına gidiyoruz. E, arada bizimkiler sıkıntı da. Eşi hemen W attım. Eş ölecek. Eş bay bay. Eş öldü zaten arkadaşlar artık. Gördüğünüz gibi en kötü ulti atıp yaşıyorsunuz. Buraya da geldim. Burayı da kestik gördüğünüz gibi. Hemen orayı da kestik. üçte üçü de attık. Rahat bir şekilde. Hemen base'imizi basıyoruz. Diş beynimiz bitti. Ve artık ne de bitti arkadaşlar. Hemen yorumlara yazmanız lazım. Tabii ki de oyun da bitti arkadaşlar. Hemen base'imizi attık. Üstüne diş beynimizi aldık. Şimdi ne gidiyoruz? Ben direkt önüme bile bakmadan Rabadon gidiyorum. Yani arkama, sağıma, soluma. Ama önce bir tane Rabadon gitmeden önce bir formülü var. Karamür alıyorsunuz. Belki Mejai'ye gitmeniz gerekebilir. Çünkü Evelynn Snowball çarı. Hemen ormana koşuyoruz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi ormana koştuk. Ormana dönmeyi unutmayın. Ormana her zaman döneceksiniz. Yani ormanınız kalmayana kadar dönmeniz lazım ormana. Çünkü en önemli özellik
Herkes anasının kuzusu baba en sonunda. Herkes yanından gider, o anasının, anan senin işte, ananın kuzususun sen.
ormancılarda bu. Power Farm ormancılarında özellikle mesela Evelynn Power Farm. Kayn da farmla güçleniyor. Aynı şekilde mesela Ekko da öyle. Bu, bu tür ormancılar da arkadaşlar bütün ormanı dönmeniz lazım.
Yüksek Elo'da yeni sezonda Challenger'a kasacağız. Yayınlarımda zaten şu an Diamond bir Master Elo'da falan oynuyoruz. Niye gelmiyorsunuz yayınlara arkadaşlar? Altta hemen linki var. Twitch slash berkay berksun. Hepinizi Twitch yayınlarıma bekliyorum. Birlikte eğlenelim. Gelin siz de bizim ailemizden olun diyorum. Hani burada çok güzel destek veriyorsunuz. Orada da hepinizin desteklerine ihtiyacım var. Onu da söyleyeyim yani. Bence bu lafımdan sonra beni kırmayıp gelirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten seviliyorsunuz. Ee, biraz kötü girdik buraya. Pozisyon dışı kaldık ama ultimiz yok diye öyle. Yoksa keserdik. Hemen kaçıyormuş gibi yapıyorum. Lee Sin'e böyle şöyle bir vuralım. Slow atmak için şöyle gelirse. Arkadaşlar ben galiba öldüm. Evet. Tutuştur attılar, öldüm. Kesecektim ama güya yani erken ulti atmak istemedim kesmeye baitlemek için ama Kastel'in de hepsini kesiyor. Güzel topladı bizim Fiyayı. Ne yapıyor? Allah. Allah. Kastel'ine de bay bay dedik arkadaşlar. Sıkıntı değil, hemen Rabadon gidelim. Rabadon'umuzun alt itemlerini yavaştan alıp koşuyoruz. Bu arada daha demin ölmemin sebebi, sebebi konuşamadım. Ultimin olmaması. Ya ultinizi beklemek zorundasınız. Burada Nidalee ile ikisini kesecektim normalde ama ultim yok. Neden ultin yokken giriyorsun Berkay? Siz sabredin arkadaşlar. Ultinizi beklemeyi unutmayın. Hemen koşalım tekrar. Şimdi bazılarınız diyecektir abinin de evi arayıcı almanın. Evelynn'in de arayıcı almanıza gerek yok arkadaşlar. Zaten normal totemler sizi göstermiyor. O yüzden totem atmak istediğiniz yerlere totem atmak için totem de tutabilirsiniz cebinizde. Bence daha mantıklı bir tercih diye düşünüyorum. Mavi trinket bile alabilirsiniz yani ama bence arayıcıya gerek yok. Arayıcı aksi takdirde Evelynn'in yerini gösterdiğini düşünüyorum. Çünkü arayıcı açtığınızda normal totemi görürseniz adam sizin orada olduğunuzu anlıyor. Hemen ormanımızı dönelim. Ultimiz gelmedi bakın. Ultimiz gelmeden ne yapmıyoruz? Girmiyoruz.
<laughs> Yeah, boy.
Sadece böyle bir tek kolay hedef varsa ona giriyoruz. Şöyle girdik, hemen koşuyoruz. Geliyorum geliyorum kardeşim. Flash atmasan da gülüm. Birlikte oynasak kessek adamları. Ne gerek var değil mi? Şuradan geçeceğim görünmeden. İyisine görünmeden geçtim. Ee, Vayne'i kesmek için. Vayne şuradan devam edeceğini düşünüyorum. Etmiyor mu? Hmm. Edecektir ya. Biz burada bekleyelim Vayne'i. Garen'i başka yerde görünce devam edeceğini düşünüyorum. Arkadaşlar böyle bekleyeceksiniz. Güzel yere girdik. Garen'i şimdi orada görüp Vayne gelmeyecek mi gerçekten? Allah Allah. Gelmemesi de ha, geliyor arkadaşlar. Tahminlerim doğru çıktı. Göründük mü kuleye? Görünmedim. Allah Allah, bu adam ne yapıyor? Niye çıkıyor? Ha, şurada görüş totemi varmış arkadaşlar. Ondan göründük. Evet. İşte görüş totemi aldıkları zaman arkadaşlar böyle counterlayabiliyor sizi. Neyse güzel. Lee Sin'i az kalsın kesiyorduk. Az H P kaçtı. Önemli değil. Görüş totemini ben görmedim geçerken. O ben de diyorum niye gelmiyor? Normalde elli kez gelir. Normalde yapmanız gereken bu. Ama ben görüş totemini görmediğim için e, taktiğim gerçekleşmedi. İşe yaramadı ama sıkıntı yok. Bir şey kaybetmedik. Az kalsın Lee Sin'i de kesiyorduk. Devam ediyoruz orman dönmeye.
Hemen şurada da görünmez olduk. Bota gidiyorum. Ultim yok ama bakalım kesebilir miyiz burayı? Çok güzel yerde bekliyorum. Kasların girdi oraya. İkisini kestim gördüğünüz gibi. Öldüremez diye düşünüyorum. Damage'i yetmez. Güzel, Zed de öldü. Hemen şöyle flash'ım var, atmak istemiyorum ha. Canını dolduruyorum bakın. Pasifimden gelen can doldurma isteği de çok iyi. Tık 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 tık. Bu arada red de varken de hızlı dolduruyoruz. Onu da unutmayalım. Red'in de ayrı bir güzel özelliği. Buraya kule altı girmek istemiyorum ama arkadaş öldü Vayne de. Hemen gördüğünüz gibi Vayne'e de tek attık. Ultim hala gelmedi. O yüzden çok işlerinde durmuyorum. Çünkü çıkışımız olmaz. Hemen ne yapıyoruz? İnhibitör kulesine, inhibitöre vurmaya devam ediyoruz. Kuleyi aldık zaten. Hemen Lucian onu alacaktır zaten. Arkadaşlar başka bir Evelynn taktiği de ultimiz varken burada bekleyeceğiz. Adam farmları ittirmeye geldiğinde kesip çıkacağız ama ben yine trolledim galiba. Evet. Ya, trollemeyin siz ama niye böyle oluyor? Ah, şansını seveyim. Arkadaşlar ben biraz videodayım diye trollüyorum ama siz trollemeyin yani. Burada değil de şurada beklemem lazım. Tekinin gelmesini beklemem lazım. Üçünün arasına eskiden girip kesiyordum. Ben büyü büken oynayan, büyü büken evelynn oynuyordum. Zaten önceki videolarımda da görürsünüz. O zaman çok rahat kesiyordum. Şu build'de daha alışamadık. Alışacağız. üç yüz gold sonra bu arada itemim bitiyor. üç yüz gold olduğu zaman direkt Rabadon bitiyor ve oyunu direkt bitiriyor. Evet arkadaşlar, doğduk, hemen koşuyoruz. Olay yerine intikal etmemiz lazım hemen. Gördüğünüz gibi. Burada fight var. Fight severiz biliyorsunuz. Hemen gördüğünüz gibi tekledik birini. Şunu geri çıkıyormuş gibi yapıyoruz. Burada görüş totem var ama geri, geri çıkıyormuş gibi yapamıyoruz. Şöyle hemen giriyoruz. Geri çıkıyormuş gibi yaptık. Eş bu arada bize skill atıyor. Şöyle şuradan dolanacağım bu sefer de. Bota biri gidecektir. Bota gideni kesmek istiyorum. Eş gidiyor şuradan. Onu orada yakalayıp kesmek istiyorum. Kulelerin çok dibine girmezse keseceğim zaten Nimbus'ta. Şöyle gördüğünüz gibi ultiyi harcamak istemiyordum ama harcattı bana. Yine burada bekleyeceğim. Vayne'i bekleyeceğim derken Rabadon'un bitti. Rabadon almak istiyorum önce. Derken Nidalee'ye bakın. Ne yapıyor orada bizim adam? Bizim Garen'i kesmiş üstüne. Orada base atar mı ya? Arkadaşlar kovalamaya devam ediyoruz Nidalee'yi. Buradan beni görüyor mu? Aa, görüş totemi var burada değil mi? Evet arkadaşlar, görüş totemi olduğu için beni görüyor. Beni tekleyemez öyle, o yüzden kovalıyorum. Ha, girdi.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Ve öldü. Gördüğünüz gibi tekleyemeyeceğini biliyordum. Ben çok fazla vuruyorum, o düşünmedi. Bunu kesebileceğini düşündü. Q'ya bait atladı. Zaten takip edecektim. Sabaha kadar yine kovalayacaktım. Ben manyağım, psikopatım biraz evelynn oynarken. Rabadon bitti arkadaşlar. Üstüne bir tane içlik gideceğim. Bu arada Karamür sekiz oldu. Mece'yi alma zamanımız geldi gibi. Bundan sonra ölmeyeceğime söz verirsem Mece'yi alabilirim. on altı üçlük bir skorla oynuyoruz. Dakika yirmi beş, çok rahat, çok chill oyun oynuyoruz. Maç kesinlikle bizde olduğunu görebiliyorsunuz zaten. Kaslarını kovalayan bir Vayne var. Ben de kaslarına yardım ediyorum. Ee, Kaslarının öldü. Hemen ben de kovalamaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi Vayne Lee'sini hemen tek attık. Garen ne yapıyorsun? Alabilir miyim? Hemen teşekkürlerimizi de ettik. Buna vurun abi. Garen niye vurmuyor Baron'a? Ya Baron'a en sevmediğim şey bizim takımın yardıma gelmemesi. Ya ben siz ikiniz alsanız ben G'ni kessem en sevdiğim şey. Al bak mavini alıyorsun diyor. Çok da umurumda değil zaten mavi açıkçası. Red daha önemli bence. Hemen gördüğünüz gibi arkadaşlar Nidalee'yi yakaladık. Hop öldü. Gördüğünüz gibi. Zed'i de yakalamaya gidiyoruz. Zed'i de direkt keseceğiz. Tek atacağız hatta. Biz atmadan başkaları attı zaten. on altı level artık ultimiz daha da fazla oluyor. Baron önce en sevmediğim özellik minyonlara Baron buff'ının gitmesi. Yapacağımız taktik yine aynı. Minyonların arasına sızacağız ama Baron buff'ı varken sızamıyorum. Çünkü Baron buff'ı gösteriyor benim olduğumu. Orada bir yerde. Şimdi şöyle yapacağım arkadaşlar. Bu minyonları temizleyecek. Ama şu minyonlara Baron buff'ı gidecek bu sefer. Şuradan verir mi buff? Vermesin vermesin. Tamam, çok güzel girdik araya. Sinsice çok güzel girdik. Baron buff'ı verme verme. Ee, şurada bir kill var. E niye gelmiyorlar abi? Tamam, ben sinirlendim. Öl kankam sen. Sen de öl. Hemen gördüğünüz gibi ikisini öldürdük. Arkadaşlar üçte üç direkt free kill. Hemen kaçıyormuş gibi yapıyoruz. Kaçmayacağız halbuki. Arayıcı açtı, görünmüyoruz gördüğünüz gibi. Böyle gelmeye devam ediyor. Görünmeyeceğim arkadaşlar. Keseceğim zaten Nidalee'yi. Gerek yok görünmeme. Görünmeden kesmek daha yaratıcı aslında, biliyor musunuz? Şimdi bakın böyle görünmedik görünmedik adam diyor lan bu nerede? Yok burada. Arkadaşlar bir. Hemen gördüğünüz gibi kesiyorsunuz. İçeride sızmış bir şekilde hep gezebilirsiniz sabaha kadar. Sabaha kadar gezmenizde de sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi Baron buff'ıyla da minyonlar da oyunu bitirirken şimdi şu sağdan gelecek adamı indireceğim. Buradan kim gelirse öldü. Şu an bu dakikada zaten ulti vurduğum adam ölüyor direkt. Hatta şu içeride keselim. Hop, onu da kesecektik neredeyse. Onu da kasların girip kesebilecek mi? Hayır, kesemedi. Hemen şurada bir görünmez olup can yenileyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu dakikadan sonra yapmanız gereken inhibitörler yokken böyle oynamak. Böyle oynadığınız zaman oyun direkt bitiyor ve oyunun bittiğini de görüyorsunuz. Hemen bir de bir hasar tablosuna bakalım. Kaç K olmuşuz, ne yapmışız. Onlara da bakalım hemen. Hemen hasar tablosuna gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi vurduğumuz hasarda oyunda en fazla hasar vurmuşuz ve skorumdan bahsetmeme gerek yok zaten arkadaşlar. Aldığım, vurduğum skorumuz da yirmi üç kill arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup e, bildirimlerinden tümünü açmayı unutmayın. Videoya like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.